Tekrardan merhabalar. Kütüphaneye geldik. Şimdi sizinle kütüphaneye geleceğiz. Arkadaşlarım da burada. İçerisi çok eğlenceli. Bir pufları gösterelim size. İnternetten falan bahsedelim. Kitapları da rafları da gezeriz bol bol. Tamam mıyız gençler? Let's go. Gençler artık sessiz konuşacağız. Yani doğal olarak kütüphanede olduğumuz için. Kitap aldığınız zaman buradaki görevlere kitabı aldığınıza dair birkaç imza, işte birkaç yetki, bir şeyler. Onları veriyorsun. Burada bakın insanlar çalışıyor, bilgisayarlar var. Ya da çalışmayanlar için dinlenmek için bazı koltuklar var. Çalışmayanları burada devam ediyor. Buradaki alanlarda sadece bu bölümde bilgisayar var. Bu bölümde kendi bilgisayarlarını kullananlar için masalarda prizler var. Bu katta Wi-Fi yeterince güçlü olduğu için kablolu internet imkanı en azından bu bölümde yok. Fakat genel olarak hani kütüphanenin birçok yerinde kablolu internete de erişebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi asansörler. Burada bazı tarihi, yani kıymeti olan kitaplar var. Oturmak için ya da dinlenmek için kullanabileceğiniz alanlar burada devam ediyor. Şimdi ben size pufların oradaki merdivenleri kullanarak üst kata çıkayım. Burada bir maket var. Bu maketi bildiğim kadarıyla mimarlık bölümü öğrencileri yaptı. Şimdi size ilk katı gezdireyim. Bugün hafta içi finallerde henüz biraz vakit olduğu için burası oldukça sessiz sayılır. Size internet imkanlarından bahsedeyim biraz. Hazır sessiz bir alan bulmuşken. Kütüphanede Abdurrahman'ın dediği gibi Access Point internet sistemi var. Öğrenci okul numaranızla portal servisinden aldığınız şifrenizi ve mail adresinizi giriyorsunuz. Kablosuz internet servisi yeni geldi. Kablolu internet bir süredir vardı. İşte Ethernet kablosu yanınızda taşımanız gerekiyor falan. Şimdi size kablolu internet göstereyim. Sonra kütüphaneyi burada bitiririz büyük ihtimal.
Şimdi çektin mi?
Evet gençler, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi burada özel koleksiyonlar adı altında bir oda var. Şimdi şunlardan bahsedeyim. Dörtlü çalışma masaları var. Şu yerde gördüğünüz kutu, biraz zoom yapacağım sizin için. Bu kutunun içinde iki tane Ethernet çıkışı bilgisayarınıza bağlayabileceğiniz şekilde ve iki tane priz var topraklanmış. Bunları kullanabilirsiniz. Eğer Wi-Fi çekmediği koşullarda diyeceğim ama eskiden de o, artık kullanabiliyoruz Wi-Fi'yi. Yine aynı şekilde bakın burada çalışma masaları, Ethernet kutuları burada devam ediyor zeminde. Hepsinin kapakları açılıyor. Çoğu aktif. Masalarda priz var. Ve koltuklar da gayet rahat. Hani tüm final dönemini ve vizeler dönemini burada geçirdiğim için rahatlıkla söyleyebilirim bunu. Asansörü kullanmayacağız. Zaten bir kat. Evet, üçüncü kata geldik. Bu kısımda göstereceğim size ama benim en çok sevdiğim yer bu çalışma odaları. Kütüphanenin böyle bir şansı var. Şu an şey olduğu için şimdi süpürge çalıştığı için yüksek sesle konuşabilirim. Kütüphanenin böyle çalışma odaları var. Yine aynı şekilde 6 kişi ya da 4 kişi oturabildiğiniz, içinde Ethernet kutuları ve masalarda prizler olan çalışma odaları. Gördüğünüz üzere. Şimdi burada biraz sessiz olacağız. Gördüğünüz gibi dörtlü çalışma masaları var. Çalışanlar var. Onları çok rahatsız etmeyelim. Yine Ethernet, gördüğünüz gibi birisi bilgisayarını Ethernet'e bağlamış. Böyle bir şansınız var. Wi-Fi'den biraz daha hızlı internete sahip olmak istiyorsanız Ethernet kablonuzu kullanabilirsiniz. Çalışma odalarından çıktıktan sonra size 3. katı göstereyim. 3. kat her zaman en sakin yerlerden bir tanesi bu arada. Bilgisayarlar burada devam ediyor. Yine dörtlü çalışma masaları, Ethernet kabloları. Buranın bugünkü dağınıklığına bakmayın. Bugün elektrikle alakalı bazı problemler var. O yüzden kütüphane biraz karmaşık. İnsanları rahatsız etmeden raflara şöyle bakarak. Bazı çalışma masalarının prizi ve Ethernet kutusu yok. Bunları da kullananlar var çünkü herkesin bir şarja ya da elektriğe ihtiyacı olmuyor ders çalışırken.
Üçüncü kata geldik. Üçüncü kat her zaman biraz daha sakin. Daha dörtlü çalışma masaları burada devam ediyor. Ethernet kutuları da aynı şekilde masaların altında var. Dinlenebileceğiz alanlar, grup çalışma odaları. Üçüncü katla alakalı en sevdiğim şey benim, tabii kitaplar dışında bireysel çalışma odaları. Bunlarda yer kapmak için erkenden gelmeniz gerekiyor. İnsanları çok rahatsız etmek istemiyorum. Kamera ilgi odağı çünkü. Gördüğünüz gibi hepsinin altında yine Ethernet kutusu ve priz var. Bireysel çalışma odalarında da Ethernet'e ve elektriğe erişiminiz var. Bu Ethernet konusuna çok değiniyorum çünkü Wi-Fi kütüphanede yokken çok zorlanıyorduk. Ama şimdi Wi-Fi'nin olması, istediğiniz her yerde internete bağlanmak tabii ki bir gereksinim kütüphane olarak ama sahip olduğunuz zaman daha kıymetli oluyor. Garip bir şekilde. Normalde insan sahip olduktan sonra kıymetini yitirir. Bu katı da bitirdik. <clears throat> Şimdi kütüphaneden çıkalım. Bir de sosyal tesislere ya da kongre merkezine gideceğiz. Oraya bakalım.